Neredesin sen ya?
Anlatacağım, gel.
Hadi.
Kalabalık mı içerisi?
İdare eder.
Lan hakikaten soğumuşsun.
Bak şimdi. Bak. Müdür beyin yeşil kürkü. Yeni çıktı bu türkü. Müdür bey izin verdi. Şimdi söylenecek bu türkü de yanıyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de. Mendili salla geliyorum ben. Yerim dar. Yanma da güzelim yanıyorum ben de. Mendili salla geliyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de. Mendili salla geliyorum ben.
Da ben eşlik edemiyorum ha.
Ya devam. Yanma da güzelim yanıyorum ben.
Kahretsin.
Tamam abi. Sıkıntı yok, bozma keyfini.
Teksoy çok içerideyim. Devam edemem daha.
Ya Memduh Bey halleder. Benden kredi açarlar. Bu elde toparlayamazsan kalkarsın. Ha?
Unutacaksın güzel kızım. Zaman her şeyin ilacı olacak.
Unutacaksın. Sana onu hatırlatacak hiçbir şey olmayacak.
Hala inanamıyorum ha. Hem zararımı kapattım bir de üstüne kâra geçtim. Sağ ol Teksoy. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen de hakikaten şeytan tüyü var ha. Hayatımı kurtardın benim.
Ya oğlum abartılacak bir şey yok. Sadece eğlendik işte. Hem ben sezerim zaten böyle şeyleri. Vallahi bak insandan da anlarım. Sen de var ya, sen de tam kazanacak adam tipi var. Belli bir şey bu.
Bak ne diyeceğim sana. Yarın çok güzel bir yere yemeğe götürüyorum seni. Şık bir şekilde teşekkür edeceğim sana.
Ya Tuğrul bak ben İstanbul'un böyle süslü püslü mekanlarından pek anlamam. Çiftlik miflik bir şeyler söylüyordun. Hani orada bir mangal yaparsın. Taze peynirlerinden getirirsin. Vallahi mis gibi böylesi daha çok makbule geçir.
İyi tamam. Nerede kalıyorsun sen? Yarın araba gönderip aldıracağım seni. Güneş batmaya yakında mangalı yaktırıyorum.
Ah şöyle bak şimdi anladığım dilden konuşmaya başladın.
Tamam.
Ne tarafta senin bu çiftlik?
Lan Ahmet, akşamdan beri soracağım soracağım unutuyorum. Teksoy'un kaldığı oteli öğrendiniz mi?
Öğrendik abla. Muhasebeci şirket kredi kartından nerede olduğunu çözdü.
İyi. Bilmesin geleceğimi. Sürpriz yapacağım diye aratmadım çünkü.
Bilmeyecek abla.
Tamam. Uyuyacağım ben. Sallanmadan git. Şunu da Zula'ya koy. Grafik çevirir mevirir.
Tamamdır abla.
Yaklaşınca da uyandır beni.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.